AK Parti'nin getirdiği ve yüz binlerce vatandaşın iki ay aşkın süredir protesto ettiği sokak hayvanlarıyla ilgili on yedi maddelik teklif meclisten geçti. Vicdanlar sızladı diyor ama bütün Avrupa'da, bütün dünya ülkelerinde gelişmiş ekonomilerde Türkiye'de olduğu kadar sokaklarda bu kadar başıboş, kontrolsüz büyüyen, kontrolsüz üreyen kedi ve köpek yok. Yani bunlar devamlı Avrupa'ya gidiyorlar. Avrupa'da sokaklarda köpek bulamazken, kedi bulamazken, yani gelişmiş ekonomilerden bahsediyorum. Türkiye'de ise insan hayatını riske atan hayvanların sadece barınaklara toplanıp kısırlaştırılması ve kontrol altına alınmasına niye bu kadar karşı çıkıyorlar? Ben bunu anlamış değilim. Hayvanlar sokakta aç, susuz, ne su var, ne yem var. Kimse bir şey vermiyor ama protestoya gelince çıkıyorlar. Burada efendim sokak hayvanlarını toplayamazsınız diyorlar. Toplanması lazım. Sokaklarda hayvanlar kontrolsüz bir şekilde tehlikeyle karşı karşıya. Yani tehlike nedir? Açlıktır, susuzluktur, sapkınlıktır. Birçok insan köpekleri taciz bile ediyor, bunu biliyorsunuz. Sokak hayvanlarına yönelik düzenlemeler içeren tartışmalı yasa teklifinin görüşmeleri önceki gece yarısı bitti. on yedi maddelik kanun teklifi için muhalefet elli dokuz değişiklik önergesi verdi. Burada Çeşme'de bakıyorsunuz, bizim masa altlarında kediler, köpekler dolaşıyor. Hemen on altı kilometre uzakta Sakız Adası'na gidiyorsunuz, güvercinler dolaşıyor. Yani burada kalkıp da köpekleri seviyoruz, kedileri seviyoruz ama kontrollü olması gerektiğinin altında çizmek gerekir. Vallahi kusura bakmayın. Yani köpekleri hepinizden fazla severim. Kedileri hepinizden fazla severim. Ama gelinen noktada sokaklarda o kadar fazla köpek, o kadar fazla kedi var ki kardeşim. Adım atamıyorsunuz. Yarın o küresel düzen onlara bir virüs attığı zaman bütün insanlara bulaşacak. Çünkü bu kediler, köpekler evimizin içine giriyor. Yani bugün gelişmiş ekonomilerde dünyayı dizayn eden o ülkeler var ya, onlarda kedi köpek yok. Türkiye'de böyle affedersin on yıl önce, yirmi yıl önceki sayı olmuş elli misli, yüz misli. Bu suç kimin? Hükümetin suçu. Bu suç kimin? Yerel belediyelerin suçu. Kimse de kendisini aklamaya paklamaya kalkmasın. Yani hükümet yirmi iki yıldır iktidarda, bu kadar kedi köpek arttıysa politikasızlığından artmış. Bu kadar kedi köpek arttıysa yerel yönetimlerin politikasızlığından artmış. Koyuvermişler gitmişler. Tedbirli olsaydınız, ondan sonra bu konuyla ilgili liyakatli yöneticiler seçseydiniz, başımıza koysaydınız her şey bir politika içerisinde olacaktı.